Arkadaşlar merhaba. Uzun bir aradan sonra yeniden bir video çekeceğim. Mezuna kaldım. Direkt başlayalım soruya. Şimdi burada ne demiş? 2, X, Y, Z 4, 4 basamaklı, AB 2 basamaklı doğal sayılardır. Direkt bir bölme işlemi vermiş. Yukarıdaki bölme işlemine göre AB 2 basamaklı sayısının alabileceği değerler toplamı hangi sayının karesidir? Biraz ebesinin nikahına kadar gitmiş ama çözmeye çalışalım. Şimdi burada hiçbir şey bilmiyorsak ne yaparız? Direkt şuraya bir sayı verelim. M olsun. X, Y, Z 4 eşittir 16 çarpı M artı AB. Bu bildiğimiz bölme işleminin kuralı. Şimdi burada bir şey göstereceğim bir de. Bölünen X olsun, bölen Y olsun, bölüm Z, kalan da K olsun. Her zaman Y büyüktür K'dir. Yani bölen kısım kalandan büyük olmalı. Şimdi buraya bakalım. Bakın dikkat ederseniz şura çift. 16 ile çarpılıyor. 2 var. 2 çarpanı var. Bakın burada çift. Yani çiftle çiftin toplamı çift olur. Yani bura tek olamaz. Yani çift olacak. O yüzden direkt beyaza geçelim. AB çift olacak ve 16'dan küçük olacak. 16'dan küçük olan çiftler ne var? 14, 12 ve 10. Bunların toplamı kaç yapıyor? 36 yapıyor. 36 hangi sayının karesi? 6. Umarım beğenmişsinizdir. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hadi görüşürüz.